Son zamanlarda Shiba Coin hakkında iyimser yaklaştığımı biliyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu ilk defa bu şekilde çekiyorum. Ben şunu söylemek istiyorum kesin anlamda. Nereden baksanız yüzdelik olaraktan en fazla şu anda Shiba Coin'i Türkler olaraktan biz almışız ve bunun önüne geçmek adına şunu söylemek istiyorum. Bu likidite düşen bir piyasada adam buradan devamlı şekilde sattığı sürece bu bunun piyasa değeri şu anda nereden baksanız bir e, dört buçuk milyara doğru düşüyor ve şu anda piyasa değerimiz e, göre sıralamamız on yedinci sıralama. Gerçekten şu anda hani sinirliyim. Şu anda baktıysanız son zamanlardaki videolarda iyimser yaklaştım ama şunu söylemek istiyorum. En azından herkes adına gerçekten artık böyle etkileşim haline geçmek lazım. Neden bunu söylüyorum diye soracak olursanız da eminim ki e, yani cesaret edip de altı yüz yirmi altı yüz seksen seviyelerinden ben mesela çok fazla topladım. beş yüz onlara kadar düştü. Ben varımı yoğumu mesela satıp Shiba Coin'e basmıştım. O noktada bir değerlendirmek gerekiyordu çünkü baktığım zaman potansiyeli çok yüksekti. Şu anda şunu söylemek lazım. Son zamanlarda iyi yaklaşıyorum. Bir amacı var aslında, bir olayı var. Bugün bunlardan bahsetmek istemiştim. Ya şöyle söylemek istiyorum artık. Yani bir moral alkışı, bir moral beğenisi de demek istemiyorum ama bu e, sizin elinizden gelen bir şey. Ama şunu söylemek istiyorum. Gerçekten de çok fazla emek verdiğimi söyleyebilirim. E, buralardan alan adam buralardan çok fazla kez de sattı. Ben buralarda buralarda swap işlemi yapıyordum vesaire vesaire ama şunu söylemek lazım. Bir likidite olayı var. Adamlar piyasa düştüğü zaman buralardan böyle satıyorlar devamlı şekilde. Bunun önüne geçmezlerse hem likidite olaraktan hem de dolaşımdaki arz olaraktan burası kümülatif bir şekilde yanacağını söyleyebilirim. Gerçekten de e, sadece Shiba Coin'i anlattığım için bunu söylüyorum. Sadece Shiba Coin. Ben de biliyorum abi. Yok Luna'yı, Lunchain, onu bunu. Ben de onları anlatmayı biliyorum ama şu anda asıl önemli olan bu kadar insan elinde tutuyor ya. Bu kadar insan. Yani şu anda Türkiye'ye şu anda sesleniyoruz. Hani Shiba Coin alanlara bir şekilde sesleniyoruz ama gerçek anlamda şunu söylemek istiyorum. Hani gerçekten bu sesi artık duymak lazım. Bana katılan çok fazla insan olacağını düşünüyorum ama şu düşen piyasada katılacaklarını çok sanmıyorum. Ekim ayında bakın ortadaki bir potansiyeli biliyoruz. Ekim ayında e, bu şekilde böyle e, bu likiditenin önüne geçmezlerse bu dolaşımdaki arz birikiyor, okey. Hem e, yakım portallar olaraktan hem de Shibarium olaraktan bu birikiyor ve bunun artık önünü tam anlamıyla geçmezlerse mesela Ekim ayına kadar abi gerçekten de duygusal yaklaşmamak lazım. Ekim ayı benim elimde onlu sayılarda milyar adet var. Ee, bunu merak eden insanlar da oluyor değil mi? Çıldırmış bir şekilde. Kripto adam o inanmıyoruz falan. Abi Telegram grubuna da attık. Çok fazla zaten insan biliyor. Ve bu saçmalık adetine kadar, ona kadar, buna kadar Shiba Coin bir yıl içinde abi bakın şunu söylemek istiyorum. Ekim ayında yok yüzde ellisini satacağım diyerekten şu anda söylüyorum ama Ben neden bunu söylüyorum? Ekim ayına kadar bir potansiyeli var. Gerçekten de hem oyun sistemi olaraktan da hem ağ yapısı olaraktan da bir potansiyeli var. Artık öyle bir çığırından çıkmış bir durum ki şu anda insanlar üzülüyor, paniğe giriyor, strese giriyor. Üzülerek söylüyorum tekrardan. Bunlar arabasını satanlar, krediyle gerçekten yatırım yapanlar. Üzülerek tekrardan söylüyorum. Keşke böyle bir şeyler yapılmasa. Keşke her gün yükselse, değil mi? Böyle bir piyasa değil. Potansiyeli çok fazla olduğunu düşünüyorum. Bazıları diyor ki sen Shiba Coin elemanı mısın? Abi bu kadar da anlatılmaz. Sen bir şey anlatsaydın şu anda gerçekten de inanılmaz şekilde satılmış diyerekten çok fazla insan bunu söyledi. Ben şunu söylerim. Birinci dalga yapıldı. İkinci dalga şu anda karşı karşıyayız. Şu anda düşen bir piyasa. Bütün market kan alıyor. Sen olsan kurucusu bu piyasada yükseltir misin? Adam satış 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 yer devamlı şekilde. Sen elinde kalır malın. Ama bir döngü var. Yükseliyor yükseliyor yükseliyor. Adam buradan sattırıyor. Tekrardan yükseliyor yükseliyor. Adam buradan sattıracak. Bunun sebebi ise yaptıkları bu kadar Ar Ge. Bu yaptıkları bu kadar ürün. Yaptıkları bu kadar güncelleme. Adam bunun kazanması gerekiyor gerçekten de. Yani bunun kazanması gerekiyor. Bu ikinci dalga. Gerçekten çok fazla bir şekilde anlatıyorum, anlatmaya devam ediyorum. Yani olaya bu şekilde ben bakıyorum. Bu şekilde bakmaya devam ediyorum. Şu anda fiyatımız e, sekiz yüz yirmi sekize gelmiş. Moral bozukluğu gibi gözükebilir kimi insana. Ama e, baktığımız zaman bir potansiyeli gerçekten yüksek. Buradan mesela on katına da gelebilme şansı çok yüksek. Tablo öyle bir tablo ki Bitcoin'de, e, Bitcoin diyorum. E, aynı şekilde Shiba Coin'de şu anda otuz dört bin bandına geldiği zaman, üç bin dört yüz bandına geldiği zaman, orayı kırdığı zaman orası tam bir direnç bandı. Oraya geldiği zaman kırmasın, o zaman tamam diyeceğim abi harbiden burada bir yanlış. Çünkü oraya çok fazla bir frak dağıtmış. Ve Bitcoin'e şu anda herkes güveniyorsa, herkes bir şekilde oradan büyük şirketler alım yapıyorsa, mesela Çin'de bankalarda şu anda bir yasak durumu var. Yani kriptoya geçecek ya yatırım olaraktan da ya da tutmak adına bunu yapacaklar. Ya Bitcoin'in bir potansiyeli var, okey. Ama yetmiş bin bandına geldiği zaman Bitcoin bizim en azından otuz dört bin bandı, yani üç bin dört yüz bandını U S D T'de, U S D paritesinde bunu geçtiğimiz zaman gerçekten en önemli bir direnç bandı olduğunu söyleyebilirim. Burayı kırdığı zaman gerçekten boyutu bambaşka diyerekten söylemek istiyorum. Yani ben olaya bu şekilde bakıyorum gerçekten de ve öyle e, saçma sapan konulardan bahsetmiyorum. Hepsi ileride uzun vade açısından kesin anlamda üzerine böyle değer katacak derecede önemli şeyler. Ya samimiyetimle söylüyorum, gerçekten de buradan konuşuyorum. Yani öyle boş boş konuşmuyorum gerçekten de. Benim elimde fazla var. Oturuyorum burada anlatıyorum. Yani bunları anlatmayı da gerçekten de seviyorum diyerekten söylemek istiyorum. Bir e, çığ piyasa değerini çevirdi. Devam ederken S H I B kurtarma operasyonu bir şekilde yapılıyor. Yani değil mi? Adamlar dibin dibini alıyor, almayı alıyor. Çünkü biliyor ileride neler var. Yani aynı şekilde ben de topluyorum. Yani böyle söylüyorum ya, bu kadar bu kadar var. Gerçekten de o seviyelerden mesela bu seviyelerden böyle adam e, mesela bin dolarlık alsa çok büyük mesela ne oluyor? Adeti yükseliyor. Ama sekiz bin bandını aldığı zaman o kadar mesela adeti yükseltmiyor. Yani bu yani düşürüyor gerçekten. Bu bile dolaşımdaki arzı düşürüyor. Bu bile fiyata çok büyük bir etkisi var. Yani dibin dibini almak kadar keyifli bir şey yok. Okey, sen buradan aldıysan e, başka bir coinlere girmenin de bir anlamı yok. Şu anda Ethereum, Bitcoin inanılmaz derecede bir indirim şu anda piyasası.
Ama geçen sene de bunun aynısı oldu. Geçen sene de insanlar üzülüyordu. Paniğe giriyordu. F E D, faiz arttırımları, enflasyon. Bunların hepsiyle mesela ülke baskıları devamlı şekilde her sene oluyor abi. Her sene e, bunlar paylaşılıyor zaten. Bir şekilde etkiliyor ama yükselişi de var bunun. on ay düşüyorsa iki ay çok fena yükseldiğini çok kez gördük zaten. Mesela bir önceki videolarda gökkuşağı tablosunu attım. Bu inanılmaz şekilde bizim için yani önemli, önemli. Şu an en dip olaraktan yirmi bandı, on dokuz bandı gözüküyor şu anda. Yani en dip olaraktan da, yani en kötü şeyi konuşuyorum şu anda. Yani tamam yirmiye geldi zaten. Bunun olacağını söylemiştim. yirmi iki demiştim ben. yirmi ikinin aşağısını görürse yirmi gelir demiştim. Hani yirmi ikiyi sürekli sürekli söyledim ama bu kadar da yirmiye kadar düşeceğini gerçekten de tahmin edemiyordum. Dediğim gibi yirmi ikinin aşağısını salarsa oraya kadar gelir demiştim. Yani ben araştırıyorum, sürekli sürekli araştırıyorum, araştırmaya devam ediyorum. Dediğim gibi dostlarım, bugün anlatacaklarım bu kadardı. Yani çok şey gibi gelebilir ama gerçekten de kötüsü de iyisi de gerçekten herkesi çok seviyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang, we are army. Yeah.